Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, Fatma Hanım ocak başında açılış yaptı sizlere. E, ne yapacak derseniz, e, kızım dedi ki anne uzun zamandır helva yapmıyorsun, biraz helva yapar mısın dedi. İyi dedim, ben de yapayım dedim. Şimdi çok az yapacağım arkadaşlar. Şöyle iki su bardağı şekere iki su bardağı şeker koydum arkadaşlar tencereme. Hemen şöyle suyunu da ilave edelim. Şerbetim kaynasın. üç su bardağı da su koydum. Yeterli. Hemen altını yakalım. Şerbetim kaynasın. Evet arkadaşlar, şerbeti koydum. Şimdi sıra unu kavurmasına geldi. Şöyle birazcık margarin koydum. Ee, birazcık da tereyağı koyacağım. Bu bizim köyün hakiki tereyağı arkadaşlar. Yeterli bu kadar. Şöyle küçük çay bardağıyla da sıvı yağ. Çok fazla yapmayacağım. Şimdi ilk önce e, yağın erimesini bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, yağda güzelce erittim. Şimdi şöyle bardak ölçüsüyle hemen unu koyalım. Yağını iyice eritirseniz güzelce, kızgın yağda daha güzel olur helva.
Şöyle üç su bardağı da un koydum. Hemen ocağı az kısalım. Kısık ateşte kavuralım. Helva yapın, yapınca e, kısık ateşte kavrulur. Evet arkadaşlar, şerbetim kaynadı. Şerbetime bir su bardağı su yine e, ekledim. Az gelebilir diye dört su bardağı su oldu. iki su bardağı toz şeker. Helvam da kavruluyor. Bakın ilk önce böyle birazcık e, katı oldu. Sonra yağını salıverdi. Buram buram da helva koktu içeri. Hemen şerbetin altını kapatacağım. Bakın unumu kavurdukça şöyle yumuşayıverdi. Bakın bayağı bir yumuşadı. Biraz daha kızartalım. Evet arkadaşlar, kavurdum güzelce. Bu rengi aldı. Hemen üzerine suyunu dökeceğim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim.
Altını kısmışım. Şerbetini iyice çekene kadar altını kapatmadım arkadaşlar. Altı yanıyor daha az, kısık ateşte. Şöyle toparlayana kadar böyle karıştıracağım. Bakın toparlandı zaten. Çok da güzel oldu. Bakın toparlandı hemen. Helva kıvamına geldi. Yaptığım ölçüyle güzel oldu. Yapmak isteyen olursa açıklama kısmını şey malzeme listesini yazacağım. Oradan yapabilirsiniz bu şekil. Bu un helvası, irmik helvası değil arkadaşlar. Evet arkadaşlar, artık helvam oldu. Kıvamına geldi. Bakın toparlandı güzelce. Bakın şöyle bir yakından size göstereyim tencereyle. Bakın şahane bir helva oldu. Şimdi hemen altını kapatalım. Hemen çay demlenene kadar güzel bir helva yaparsınız. Bakın.
Evet arkadaşlar, şimdi hemen bir sunum yapayım sizlere. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle çevireyim. Böyle kalp şekli aldı. Şöyle dursun burada. Şöyle üzerine de güzel bir tahin dökelim. Bakın. Tabii ki cevizi de olmazsa olmaz. Şöyle cevizi de dökelim üzerine. Evet arkadaşlar, helvam bu şekil oldu. Umarım beğenirsiniz. Hakkınızı da helal edin. Siz de deneyin bu şekilde. Çok güzel oldu helvam. Hoşça kalın arkadaşlar. Dostça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.